Evet, bugün matrislere başlıyoruz. Önceki kısımda anlattığımız denklem sistemlerine baktığımız zaman aslında şunu görüyoruz. Aslında değişkenler olan x1, x2, xn ve değişkenlerin önündeki x1, x2, xn değişkenlerin önündeki sayılar ve en sağdaki b1, b2, bm aslında değişiyor eliminasyon sırasında. Dolayısıyla bu lineer sistemi aslında bilinmeyenler dışında, bilinmeyenlersiz, bilinmeyenlerden bağımsız olarak bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Yani x1, x2, xn'i yazmamıza gerçekte gerek yok. Şimdi matrisler aslında bu işe yarıyor. Bir işe yaradıkları yer burası. Şimdi örneğin m çarpı n'lik bir matris düşündüğümüz zaman aslında içinde m n kadar reel veya kompleks sayı içeren m satır ve n tane de dikey sütun, m yatay satır, n tane de dikey sütun içeren bir yapıdan bahsediyoruz. Burada i'ninci satır ve j'ninci sütundaki bir eleman AIJ olarak gösteriliyor. Ona hücre de deniyor. Tabii bunu bir Excel sheet'i gibi de düşünebilirsiniz. Daha önce Excel programı kullandıysanız eğer. İ'ninci satırı dediğimiz şey AI1, AI2, AIN'e kadar gidiyor. J'ninci sütun dediğimiz şey de A1J, A2J, AMJ'ye kadar gidiyor. Tabii i'ninci satırda N tane eleman var. Çünkü N tane sütun var. J'ninci sütunda da M tane satır var. M tane eleman var. Çünkü M tane satır var. Matrisleri M çarpı N'lik diye ifade ediyoruz. Dolayısıyla M by N diye ifade ediliyor. Matriste eğer M ve N'ye eşitse buna kare matris deniyor. Neden? Çünkü dikdörtgen M ve N eşit olduğu zaman kareye dönüşmüş oluyor. Ve köşegen öyle bir durumda, yani A1 1, A2 2, A3 3, A4 4, AN N ne? Ana diagonal, ana köşegen adı veriliyor. Matrisi genelde bu şekilde de gösterebiliyoruz. A, I, J şeklinde gösterebiliyoruz. Örnek matrisleri de burada görüyoruz. İşte 2 satırlık, 3 sütunluk, 2 satırlık, 3 sütunluk. Burada imajiner sayılarında, karmaşık sayılarında olduğu bir matriste görebiliyoruz. Şimdi matrislerin n çarpı birlik bir matrise n'lik bir vektör adı veriyoruz. Vektörler sütun vektörleri oluyor. Dolayısıyla burada dörtlük bir vektör, burada da üçlük bir vektör olmuş oluyor. Eğer vektörün bütün elemanları sıfırsa buna sıfır vektör adı veriyoruz. Tabii n çarpı n'lik matrisinin satırlarının 1 çarpı n'lik matris olduğunu, sütunlarında n çarpı 1'lik matris olduğunu göz önünde bulunduralım. Burada örnek bir matris görüyoruz. Burada başka bir örnek matris görüyoruz. Burada başka bir örnek matris görüyoruz. Onların dışında grafları da matris olarak gösterebiliyoruz. Gene bunu data structure dersinde merak ederseniz göreceksiniz. İşte P1 noktası P2'ye bağlı. Dolayısıyla P1'den P2'ye bir çizgi var. P2 noktası P1'e bağlı gibi gösterimler yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla matrisler birçok problemi aslında göstermede kullanılabiliyorlar. İki matris birbiriyle eşit oluyor. Ne zaman? Ancak bütün elemanları tek tek birbirleriyle eşitse. Mesela bu iki matris birbirleriyle eşit demek 1, 1, 2, 2, eksi 1 W. Dolayısıyla W'nun eksi 1 olması demek. 2, eksi 3, X'in eksi 3 olması lazım. 4, 4, 0, Y. Dolayısıyla Y'nin 0 olması lazım. Eksi 4, eksi 4 ve 5, Z. Dolayısıyla Z'nin de 5 olması lazım eşit olması için. Şimdi matrisi bu şekilde tanımladıktan sonra matris üzerinde hangi operasyonları tanımlayabiliriz? Bunlardan ilki tabii ki en basit operasyon matris toplama operasyonu. İki matris ikisi de M çarpı N'likse A artı B toplamı tanımlı olmaktadır ve bu durumda da sonuç gene M çarpı N'lik bir matristir. Burada element wise dediğimiz eleman elemanla birlikte toplanarak ilerliyoruz. Dolayısıyla mesela şurada A ve B matrislerini gördüğümüz zaman ne oluyor? Bu ikisini topladığımız zaman 1 ile 0'ı, eksi 2 ile 2'yi, 3 ile 1'i, 2 ile 1'i, eksi 1 ile 3'ü, 4 ile eksi 4'ü topluyoruz. Sonuçta A artı B matrisini elde etmiş oluyoruz. Şimdi x bir vektörse mesela gene o da bir matris sonuçta. X ile 0'ın toplamının x olduğunu zaten anlamak kolay. Skalar çarpıma da gelelim. Diyelim bizim bir matrisimiz var M çarpı N'lik ve bir de R'de bir reel sayı. Bu durumda A matrisinin R skaları ile çarpımı dediğimiz zaman her elemanı aslında R ile çarpıyoruz. Dolayısıyla mesela şöyle bir matrisimiz olsun. Bunu eksi 2 ile çarpmamız demek. Eksi 2 çarpı 4, eksi 2 çarpı eksi 2, eksi 2 çarpı eksi 3, eksi 2 çarpı 7, eksi 2 çarpı eksi 3 ve eksi 2 çarpı 2 yapmak ve her bir elemanı eksi 2 ile çarparak şu matrisi elde etmek anlamına geliyor. Matrislerin asosyatif birleşme özelliği var. Yani A artı B artı C ile A artı B artı C aynı değere eşit olmuş oluyor. Onun dışında matris farkı dediğimiz zaman A eksi B aslında matrisin ikinci matrisi eksi 1 çarpanıyla scalar multiplication yapmak sonra da toplamaya karşılık geliyor. Dolayısıyla aslında gene element wise birbirlerinden ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Mesela bu A matristen bu matrisi çıkarmak istediğimizde 2'den 2'yi çıkarıyoruz. 3'ten eksi 1'i çıkarıyoruz. Eksi 5'ten 3'ü çıkarıyoruz. Bu şekilde sonuçta buna karşılık geliyor.
Evet. Şimdi bazen toplama notasyonunu kullanıyoruz. Mesela şöyle ifade ettiğimiz zaman indeks toplamı şeklinde oluyor. Dolayısıyla şöyle ifade etmek mesela aslında 1'den 4'e kadar bütün elemanları tek tek toplamaya karşılık geliyor. Dolayısıyla şöyle ifade ettiğiniz zaman R, I, A, I, S, I, A, I'lerin ayrı ayrı toplamlarına karşılık geliyor. Şimdi bizim diyelim K tane matrisimiz var. Bunlar da M çarpı N'lik matris olsun. Ve C1'den CK'ya da kadar da reel sayılar olsun. Böyle bir durumda her bir matrisi kendine ait katsayıyla çarpıp toplarsak bu matrise lineer kombinasyonu deniyor. Kimin? A1, A2, AK'nın lineer kombinasyonu deniyor. C1, C2, CK'ya da katsayılar adı veriliyor. Dolayısıyla şöyle bir lineer kombinasyon şeklinde ifade ediyoruz. CI, AI'lerin toplamı şeklinde C1, A1, C2, A2, CK, AK şeklinde. Mesela şunlar birer lineer kombinasyon. Mesela burada 3 bir çarpan katsayı, eksi 1 bölü 2 bir katsayı, 2 bir katsayı, eksi 3, 4 birer katsayı gibi gibi. Bunları hesapladığınız zaman sonuçlarda bunlar çıkıyor. Evet. Bir AIJ M çarpı N'lik bir matrisse bu matrisin devri, matrisin transpozu AT ile gösteriliyor. Ve bu matris her bir elemanı aslında köşegenle yer değiştiriyor. Yani AIJ, AJI olmuş oluyor. Tabii burada devirmekten geliyor, devrik. Mesela şöyle bir matris olduğu zaman bunun devriğinde bunu bu şekilde çeviriyorsunuz. Dolayısıyla 4, 0, eksi 2, 5, 3, eksi 2 oluyor. Yani şuradan şu dikeyler yani sütunlar satır, satırlar sütun haline almış oluyor. 4, 0 sütunu 4, 0 satırı. Eksi 2, 5 sütunu eksi 2, 5 satırı. 3, eksi 2 sütunu 3, eksi 2 satırı olmuş oluyor. Burada da 6, 3, 0 sütunu 6, 3, 0 satırı. 2, eksi 1, 4 sütunu 2, eksi 1 satırı. Eksi 4, 2, 3 sütunu eksi 4, 2, 3 satırı olmuş oluyor. Tabii mesela vektör, column vektörün devriği satıra karşılık geliyor. Satırın devriği de otomatik olarak sütuna karşılık geliyor. Evet. Şimdi devam edelim matris çarpımıyla. Matris çarpımında değişik matris çarpımları var. Nedir bunlar? Onları göreceğiz. Önce dot product veya inner product olarak ifade edersek. Dot product dediğimiz şey iki vektör verildiği zaman element wise bunları çarpıyoruz. Dolayısıyla normal çarpımdan bahsetmiyoruz burada. Dot product'tan bahsediyoruz. Bunun bir başka adı da iç çarpım yani inner product.
A ve B vektörlerin çarpımını şu şekilde ifade ediyoruz. Element wise bunları çarpmış oluruz. Mesela şu iki vektörü element wise çarptığımız zaman ne oluyor? 1 ile 2'yi çarptık. Eksi 2 ile 3 çarptık. Tabii ki bunun sonucu bir sayı çıkıyor. Skalar çıkıyor. İki vektörün çarpımı bir skalara karşılık geliyor. Burada mesela A çarpı B dot product eksi 4 ise x'i bulun diyor. Ne yapacağız? 4 çarpı x artı 2 çarpı 1 artı 3 çarpı 2 eşittir eksi 4 deyip denklemi çözdüğüm zaman x eksi 3 çıkıyor. Matris çarpımı ise dot product değil, matris çarpımında ise bunun tabi özel bir durumu var. Çünkü matris çarpımı için belirli özelliklere sahip olması gerekiyor matris. Aksi takdirde matris ne yapılamıyor? Çarpılamıyor. Şimdi A, I, J bir matris olsun M çarpı P'lik. B, I, J de P çarpı N'lik bir matris olsun. Bu durumda A, B matrisinin çarpımı M çarpı N'lik bir matris oluyor. Yani birinci matrisin satırını, ikinci matrisin de sütununu alarak sonucu elde ediyoruz. Buradaki mesele her hücre buradaki bir satırla buradaki bir sütunun dot product'ına karşılık geliyor. Yani yukarıda anlattığımız dot product gibi. Mesela şuradaki i'ninci satırdaki elemanlara dikkat edin. O yüzden birinci matrisin sütun sayısıyla ikinci matrisin satır sayısı aynı olmalı. Çünkü dot product yapabilmek için eşit miktarda elemana ihtiyacımız var. Dolayısıyla buradaki satırla buradaki sütunu ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bakın dot product. AI1 B1J, AI2 B2J, AIP BPJ şeklinde. Bunları çarptığımız zaman sonuç CIJ bu matrisin elemanı. Tabii çok fazla çarpım yapıyoruz, değil mi? Mesela burada toplam mn tane eleman var. Her eleman için toplam p tane çarpma yapmış oluruz. Yani m çarpı n çarpı p tane işlem yapmış oluyoruz. Mesela burada işte gösteriyor. M çarpı P ile P çarpı N bunların aynı olması gerekiyor. Çünkü bunun satır sütun sayısıyla bunun satır sayısının aynı olması lazım. Dot product'ın tanımlı olabilmesi için. Burada onu gösteriyor. Sonucunda bu M çarpı N'den alındığını görüyoruz. Mesela şuna bakarsak 1 çarpı eksi 2, 2 çarpı 4, eksi 1 çarpı 2 bu elemanı veriyor. Çünkü birinci satırla birinci sütunu çarptık. A1 1 elde ettik. Sonra birinci satırla ikinci sütunu çarptık. A1 2 elde ettik. 1 çarpı 5, 2 çarpı eksi 3, eksi 1 çarpı 1. Sonra ikinci satırla birinci sütunu çarptık. 3 çarpı eksi 2, 1 çarpı 4, 4 çarpı 2. Sonra ikinci satırla ikinci sütunu çarptık. 3 çarpı 5, 1 çarpı eksi 3 ve 4 çarpı 1. Sonuç olarak da şu matrisi elde etmiş olduk. Şimdi burada da 3'e ikinci entry'yi soruyor. Dolayısıyla üçüncü satırla ikinci sütunu çarpacağız. Üçüncü satır ne? 0, 1, eksi 2. İkinci sütun ne? 4, eksi 1, 2. Bunları dot product aldığımız zaman sonuç eksi 5 çıkıyor.
Evet. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Matris çarpımının değişme özelliği yok. Daha da önemlisi tanımlı olmak zorunda değil. Mesela M çarpı P'lik bir matriste P çarpı N'lik bir matrisin çarpımı M çarpı N iken P çarpı N'lik bir matris, yani B ile A'nın çarpımı mümkün değil. Çünkü P çarpı N ile M çarpı P çarpılamaz. N ve M farklıysa. Zaten ikisinin size'ı aynı olursa ancak, yani M çarpı M, N çarpı N'lik olursa her ikisi çarpımda ne olacak? Tanımlı olacak. Mesela işte 2 çarpı 3 A, B de 3 çarpı 4 ise A çarpı B 2 çarpı 4'lük oluyor. Ama B çarpı A tanımlı değil. Çünkü 3 çarpı 4 ile 2 çarpı 3'ü olması mümkün değil. Şimdi matrislerin size'ları aynı olsa bile, yani 2 çarpı 2, 2 çarpı 2, çarpımların sonucu aynı olmak zorunda değil. Örneğin burada görüyoruz. 1, 2, eksi 1, 3 matrisiyle 2, 1, 0, 1 matrisini önce A çarpı B yaparsak bu sonuç çıkıyor. B çarpı A yaparsak da bu sonuç çıkıyor. Evet. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi matris vektör product'ı nasıl ifade ediyoruz? Şimdi M çarpı N matrisini bu şekilde verdiğimizi düşünelim. C'yi de burada verdiğimizi düşünelim. Bu durumda A, M çarpı N, C de böyle olduğu zaman bu matrisle bu vektörü çarptığımız zaman, yani A çarpı C yaptığımız zaman A ile bunu çarpıyoruz, buraya yazıyoruz. A ile bunu çarpıyoruz, buraya. Dolayısıyla bizim elimizde aslında bir satır olmuş, bir pardon sütun olmuş oluyor. Sütun vektörü. Bunları da C1, C2, Cn ile çarptığımız zaman aslında matrisi n çarpı 1'lik matrislerle C'nin çarpımının column vektörlerin çarpımı olarak yazabiliyoruz. Dolayısıyla 2, eksi 1, eksi 3, 4, 2, eksi 2, 2, eksi 3, 4 çarpımının sonucunu 2 ile 2, 4'ün, eksi 3 ile eksi 1, 2'nin, 4 ile de eksi 3, eksi 2'nin çarpımı şeklinde ifade edebiliriz. Çarpım toplamı şeklinde. Gene benzer şekilde AB'yi burada görüyoruz. AB'nin column'ını alıyoruz. 4, 6, 17. Bu nedir? Eksi 2 ile bunun çarpımı, 3 ile de bunun çarpımı. Buna karşılık geliyor. Gibi gibi. Evet, şimdi böyle bakıldığı zaman lineer sistemleri artık bu anlattığımız matrisler cinsinden ifade edebiliriz. Örneğin denklemimiz şöyle olsun. A1 1 x1, A1 2 x2, A1 n xn B1, A2 1 x1, A2 2 x2, A2 n xn B2 ve AN1 x1, AN2 x2 ve AN xn BN. Biz ne demiştik en başta? Değişkenleri atarak yazabiliriz. Mesela A1 1, A1 2, A1n, A2 1, A2 2, A2n, A1, A1. Bir de x'leri de böyle yazdık, b'leri de böyle yazdık. O zaman aslında A çarpı x dediğimiz şey buna karşılık geliyor. Yani bizim denklemimizin bu tarafına B dediğimiz şey de buraya karşılık geliyor. Dolayısıyla aslında bu denklem sistemini A çarpı X eşittir B şeklinde yazabiliriz. Bunu A'nın yanına B'yi böyle sütun olarak eklersek buna augmented matrix diyoruz. Dolayısıyla o A matrisini B ile uzatmış, genişletmiş oluyoruz. B'lerin hepsi sıfır olduğunda buna homojen sistem deniyordu hatırlarsak. Dolayısıyla AX eşittir 0. Sıfır vektörü hatırlarsak hepsi sıfır olandı. Dolayısıyla bu tarafın hepsinin sıfır olduğuna karşılık geliyor. Lineer sistemi böyle verdiğimizi düşünelim. Örnek üzerinden gidelim. Eksi 2, 0, 1, 2, 3, eksi 4, 3, 2, 2. Sonuçta 5, 7, 3 olmuş oluyor ve matrisi de bu şekilde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Tersini yapmak da mümkün. Burada gördüğümüz gibi. Gene benzer şekilde yukarıda anlattığımız gibi bunları bir lineer kombinasyon olarak ifade ettiğimizi düşünelim. Yani şu şekilde verdiğimizi düşünelim. O zaman ne olacak? X1 ile bu sütunun çarpımı artı x2 çarpı bu sütunun çarpımı artı xn çarpı bu sütunun çarpımı aslında size sonucu vermiş oluyor. Dolayısıyla 3, 4, 0, eksi 1, x1, 1, eksi 5, 7, 2, x2, 2, 6, eksi 3, 0, x3 de 4, 1, 0, eksi 2'yi vermiş oluyor. Evet, bugünlük bu kadar. Matrislerle ilgili detayları burada bitiriyoruz.